Efendim burası da. Keke çıkarır ya. Bir de şapka olsa iyi olur.
Nizip'te geleneksel sabunlar sıcak kaynatma usulü yapılır. Sıcak sabunlar normal Nizip'in geleneksel klasik sabunları. Büyük kazanlarda veya küçük kazanlarda bitkisel yağların ve kostiğin kaynatılarak belirli bir derecede kaynatılıp belirli bir aşamaya geldikten sonra onların birbirine reaksiyonunu sağlamak ve sergi tipi dediğimiz sabunlar bunlar. Sergilere alınır. Sergilerde bir müddet durduktan sonra kesilir. Varsa markaları vurulur. Yani markalama aşaması. Ondan sonra da kubbe yapıp yani bekletilerek onların kuruması, kuruma aşamasından sonra da bu normalde iyi bir sabun 6 ay gibi kubbede bekler. Nizip'in normal sabunları. Zeytinyağından, defne yağından veya aromatik yağlardan veya pamuk yağından veya ayçiçek yağından, yani bitkilerin tümünün yağından sabun yapılır. Zamanla bu kokulu kozmetikler veya işte sıvı sabunlar veya sıvı işte şampuan grupları falan sabunun yerini hayatımızda daha fazla almaya başlamış. İnsanlar ama bu son dönemlerde sabuna bir rağbet var. Yani işte bu pandemiden önce de öyleydi. İnsanlar daha doğallaşmak, işte daha doğal ürünler tüketmek. Avrupa'da daha fazla bu mesela. Zeytinin de bolluğu Nizip'te sabunculuğu geliştirmiştir. Bizlerin şu anda çabalaması Türkiye'de ve dünyada Nizip'in eski yerine Ya da işte eski yerine yakın bir yerlere gelmesi için uğraşmak. Eskiden çok fazlaydı yani Nizip'in Türkiye sabun pazarında çok büyük bir ağırlığı vardı. Bunu zamanla yitirdik. Rakiplerimiz hep şampuan grupları, çok ulusal reklamları var, dünya çapında firmalar, markalar, insanları ikna kabiliyetleri daha fazla. Sabunluk yağlar vardır. Yani zeytinin ikinci sıkımından elde ettiğimiz pirina yağı dediğimiz bizim Nizip'te bol bol bulunan pirina yağından zeytinyağlı sabunlar yani genelde pirina yağından yapılır. Nizip sabunu yani insanların kendi ve genel temizliğinin hepsinde kullanılabilir. Yani Nizip sabunuyla saçınızı yıkarsınız, yüzünüzü yıkarsınız, vücudunuzun temizliğini sağlarsınız, çocuğunuzun temizliğini sağlarsınız, normalde çamaşır yıkarsınız, işte geriye kalan hiçbir şekli kısmı atılmaz. Yani çamaşır makinesine atarsınız, halınızı yıkarsınız. Yani Nizip sabunu bütün genel temizlikte kullanılır. Yani.